Arkadaşlar, keşfetten gelen arkadaşlar da takip etsin lütfen. Seyirciler de zaten takip ediyor her gece, her gün ayrı ayrı farklı yerlerde.
Abi.
Abi geliyor.
Abi vallahi geliyor abi, geri kaç abi bak.
Vallahi geliyor. Dur oğlum yavrum ağaca düşeceğiz.
Ya.
Dur yavrum sen. Evet dikeldi. Şunu bir tut. Görüntü alacağım. Geliyor oğlum.
Allah!
Bağırma oğlum, görüntü.
Abi şuna bak.
Kaç.
Abi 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 gel buraya.
Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç oğlum oğlum. Elektriği tut. Arkadaşlar. Vallahi üzerimize geliyor. Bak. Yemin ederim. Bakın ağlıyor hala. Mağaranın girişinde ağlıyor.
Abi vallahi abi uzuyor abi.
Oğlum. Bak kayboldu.
Abi o ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Yemin ederim kaybolmuş arkadaşlar.
Allah bismillah yarabbim. Allah bismillah. Abi sese bak.
Bak buradan ağlıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah bismillah.
Bak kafada. Bak bak şuraya tut oğlum. Bak kellenin kafa gibi kelle gibi bir şey var. Tam zoom yapacağım. Tut oğlum. Arkadaşlar bir de buradan çıktı şimdi şu anda. Bu yeni belli oldu.
Abi.
Mağaranın girişindeki ağlıyor, çığlık atıyor. Bir de burada üzerimize geldi. Tam bu noktada üzerimize geldi.
Bak abi ağlıyor.
Evet.
Vallahi yetme abi.
Oğlum bir dur. Arkadaşlar biraz önce tam bu noktalarda, zirvelerde geziyordu.
Allah bismillahirrahmanirrahim yarabbim.
Kayalıklarda. Taşlar. Oğlum o ne lan? Hüseyin. Arkadaşlar mağara.
Abi.
Evet ağlıyor. Mağaranın girişi bura arkadaşlar.
Abi yanaşma.
Kaç.
Sen yanaşma abi. Vallahi yanaşma.
Bir ara şuradaydı o ya.
Abi yanaşma.
Nereye gitti? Bak buradan kayboldu.
Üstümüze geldi ya.
Ayağımızdan bacağımızdan tutar, ben ondan korkuyorum.
Üstümüze ya. Üstümüze geldi ya.
Tanımayın şuraları falan. Arkadaşlar görüntü alabilen varsa yazsın lütfen. Dibimize kadar geliyor bir araya. Lütfen görüntü alabilen varsa yazsın arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Göremiyoruz bakın.
Allah bismillah ya Rabbim.
Heyecan yap. Bir ara.
Allah.
Evet arkadaşlar burada bakın bakın.
Abi bak bak orada abi.
Oğlum bağırma.
Abi vallahi abi dur ya.
Tut tut şunu tut. Görüntü alacağım. Tut şunu. Zoom yapacağım. Evet arkadaşlar hareket ediyor.
Abi bak gidiyor abi üstümüze vallahi geliyor.
Bak bak gidiyor gidiyor. Dur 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 dur. Zoom yapacağım arkadaş.
Bak bak bak.
Kafa sallıyor kafa sallıyor. Kafa buluyor. Bakın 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 bakın.
Allah.
Ormana girdi arkadaşlar.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Allah bismillah.
Oğlum bir dur lan bir dur lan.
Abi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Selmangil nerede ya?
Abi ara gelsinler abi çabuk. Abi bak bir sese bir bak.
Allah koş lan.
Allah.
Biz kaldık sağdan soldan arkadaşlar.
Ora.
Üç ayrı farklı noktadan sesler geliyor.
Abi. Abi.
Hüseyin. Cenabet falan dersin değil mi oğlum?
Yok abi.
Gusül abdest aldın mı? Boy abdest aldın mı?
Aldım abi.
Arkadaşlar bir ara şuradaydı. Kafa salladı.
Her şeye hazırlıklı geldik abi buraya.
Abdestli geldin değil mi oğlum boyu? Bak ağlıyor arkadaşlar. Yemin ederim böyle bir ses böyle bir çığlık yok arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu arada Selman TR alt tire 42 Selman alt tire TR 42'yi de takip edin. Çünkü onunla ortak yayın yapıyoruz biz. Onunla ortak yayın açıyoruz. Başımıza bir şey geldiğinde lütfen ona da oğlum bak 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 şunu tut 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 zom yap.
Abi vallahi Uzem abi. Abi zop.
Tut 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 korkma korkma korkma.
Abi. Abi. Bak abi orada vallahi orada.
Arkadaşlar burada bak. Bakın arkadaşlar kafa sallıyor.
Bak.
Bakın bakın bakın.
Bak. Abi kaç vallahi kaç vallahi kaç abi.
Oğlum tut lan kaçıyor. Koş oğlum nereye gideceğiz?
Dur abi uçur dur düşeceğiz abi.
Oğlum. Uçurum bura.
Gördün mü onu?
Gördüm abi, gördüm.
Arkadaşlar. Bakın hala burada, bakın çek.
Abi vallahi halen orada abi. Abi orada.
Bakın. Yanımıza doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Yemin ederim yanımıza geliyor. Bak buradan ses geliyor. Burada da bir kafa daha var arkadaşlar. Şunu tutalım. O kafayı zoomlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Arkadaşlar görüyorsunuz bak burada.
Allah'ım yarabbim Allah'ım bismillah. Ya Rabbim. Allah bismillah.
Arkadaşlar bu gece gerçekten gece uzun olacak dedik de eve bir gidebilsek. Bakın kayboldu. Buradaydı arkadaşlar biraz önce. Bakın buradaki de hala ağlıyor. Buradaki bizi izliyor sanki.
Abi bak.
Bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bismillah.
Arkadaşlar lütfen bakın görüntü alın. Beyaz ben tutayım. Sağdan soldan görebilirseniz yazın ekrana. Okumaya çalışacağım. Seyirciler burada mı arkadaşlar? Keşfetten gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmasın. Selman TR 42 bir de alt tire koymuş Selman. Okuyamıyorum bazen. Aklıma gelmiyor. Arkadaşlar Selman'ı da takip etmeyi unutmayın. Bazen şarjımız bitiyor, bataryamız bitiyor. Biri birimizden açıyoruz yayını.
Bismillah. Abi bak yakınlaş.
Arkadaşlar bu arada ben yedek bir hesap açtım.
Bak.
Uzi alt tire 42 alt tire 07'yi de takip edin. Yedek hesabım bu benim.
Abi bak.
Resmi hesabım.
Abi yakınlaşmadın bak görünmüyor. Ses yok.
Görünmüyor evet. Arkadaşlar şimdi ses de yok ki.
Yaklaşmayalım 5 dakika bir.
Evet bir şuradaki şey var.
Orada bizi izliyor abi o herhalde.
Buradan biri izliyor. Biri buradan mağaranın girişinde ağlıyor, çığlık atıyor. Evet. Şöyle arkadaşlar mağaraya doğru ilerleyelim. Gel oğlum. Hüseyin. Abdest abdest aldın bu abdesti. Ne oldu oğlum, bir şey mi var orada?
Abi ses var abi orada.
Ha?
Abi ses var bir. Abi gözünü seveyim abi.
Anam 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 bismillah.
Abi kaç vallahi kaç abi.
Oğlum şunu bir tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu bir tut. Şunu bir tutun. Nereye gitti? Nereye gitti? Tut oğlum. Hani tut lan, şura bir tut. Zoom yapacağım. Hani?
Abi bak orada abi.
Evet arkadaşlar görüyor musunuz?
Bak.
Bakın. Bakın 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 girdi.
Bak orada bak bak. Abi girdi.
Oğlum bak oynuyor bizimle. Arkadaşlar tam şuraya girdi.
Abi işte yaklaş bak. Oraya yaklaştın mı gözüküyor.
Seyirciler nerede arkadaşlar? Of.
Of.
Keşfetten gelen arkadaşlar tekrar hoş geldi. Selman alt tire TR 42'yi de takip edin. Nasıl bir nick koyduysa arkadaşlar ya. Şurada canımızla uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın. Duydunuz mu sesi? Burada tekrar kafa kelle mi diyelim. Normal kendisi şu zirvede gözüküyor hep. Şimdi şu anda buraya kadar geldi, şuraya kadar geldi arkadaşlar. Şimdi şu anda evet. Gel oğlum Hüseyin. Bismillah de.
Bismillah.
Evet otur. Bak bak bak.
Abi orada vallahi orada abi.
Şunu tut, şunu tut, tut, tut.
Abi bak.
Şunu tut oraya. Arkadaşlar.
Abi bize bakıyor abi. Bak bak kafa sallıyor.
Dur oğlum bir dakika.
Abi geliyor abi.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Gel gel.
Koş koş koş. Koş.
Koş abi vallahi abi kaç.
Oğlum dur uçurum. Arkadaşlar. Uf.
Of ne lan bu? Arkadaşlar bakın bu noktadan, bu noktadan, buradan ağlama sesi geliyor mağaranın girişinde. Dirgenci dede, Dirgenli dede.
Abi yaklaşma bak.
Selman bizi izliyorsa da Selman alt tire 42 yapsın şu. TR'yi bir kaldırsın Selman. Selman Sayın. Gel bizi de buradan. Birkaç arkadaş al, gel bizi de al buradan. Evet. Bak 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 bak.
Abi orman bu, oradan bir ses geliyor abi.
Abi ne o ya? Dibimize mi geliyor oğlum bu? Dur bakayım, açıklığı açık.
Abi vallahi bilmiyorum. Abi yaklaşma bak, yaklaşma Uzi abi.
Evet arkadaşlar bakın ses, ağlama sesi buradan geliyor. Çığlık sesi. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum iyi dur. Bakın arkadaşlar duydunuz mu?
Abi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim.
Mağaranın ağzına vardık mı resmen ağlıyor.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üç harfle herhalde arkadaşlar. Bir ara tam buradan 3-4 ayrı noktadan şuralardan tam buraya kadar geldi karanlıkta. Bizim elimizde el feneri varken bile zorluk çekiyoruz ama buraya kadar geliyor. Ve mağaranın girişinde tam ışığı gördü mü? Bakın arkadaşlar ses geliyor bakın.
Abi taş geliyor. Abi taş geliyor işte bak.
Uyarıyor. Ormanı sallıyor. Buradan ağlıyor.
Yaklaşma Uzi abi, yaklaşma abi.
Daha iyi görüntü alabilmek için mecbur yaklaşacağız. Oğlum bak da şuralara falan yanımıza gelmesin.
Yaklaşma abi. Bak abi bismillahirrahmanirrahim Allah.
Arkadaşlar bakın orman yine orman harekete geçti arkadaşlar. Uyarıyor, uyarıyor.
Abi gel geriye abi sen ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu iş sıkıntı.
Bismillah yarabbim.
Biraz önce buradaydı. Buralardan. Gel oğlum şuraya bir çıkalım. Çıkabilir miyiz? Korkma bayım. Hüseyin sen benim aklımı alıyorsun. Gusül yaptın, boy abdesti ilan aldın mı oğlum? Gusül abdesti yavrum.
Aldım abi, aldım abi, aldım.
Allah'ım.
Aldım abi.
Şerefme namusuma var ya. Buradan biz çıkamayız. Şuraya buradaydı. Evet arkadaşlar şuradan başlıyor. Şöyle buralara kadar geliyor. Arkadaşlar. Vallahi bilemedim ya.
Of.
Gel oğlum şu mağaranın şeyinden girişinden bari bir gidelim de neyse. Ondan sonra şuralar. Bismillahirrahmanirrahim. İyi dur oğlum, tetikte ol.
Allah'ım.
İyi dur şöyle yani.
Allah
Hazır ol. Kaçacağımız yere iyi tanı şuradan.
bismillah.
Ormanın içine girmeyelim.
Ya Rabbim. Bismillah. Allah bismillah.
Ok oğlum, ok oğlum. Arkadaşlar mağaranın girişi bura. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah.
Abi.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bakın ağlıyor.
Az geriye gel işte, yaklaşma.
Dur düşme oğlum. O ne lan? Durmayın lan oğlum. Bir şey mi? Kuş gibi bir şey mi uçtu? Şuradaydı değil mi biraz önce?
Allah!
Oğlum, oğlum, oğlum bak. Dur, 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 dur. Ayağını bacağını tanı. Ne oldu Hüseyin? Dizinde bacağında bir şey var mı?
Yok abi yok.
Arkadaşlar. Mağaranın yanına vardık mı?
Allah bismillah ya Rabbi.
Siyucular nerede arkadaşlar? Şu siyucuları bir görelim ya. Ciyucuları bir göreyim ben ya. Arkadaşlar inanın. Sima Eflina, Linina. Arkadaşlar ortak yayıncı alamıyorum lütfen. Dağın başındayız. Şuralarda. Arkadaşlar biraz önce buradaydı bu noktada. 2 dakika bir nefeslerim ya. Arkadaşlar tam şu mağaranın girişinden ses geliyor.
Allah bismillah.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradaydı arkadaş. Oğlum o ne lan? Bak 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 bak.
Abi abi bak orada abi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Yemin ederim zirvede.
Bak kafasını sallıyor abi, gözünü seveyim.
Şunu bir tut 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 tut. Evet evet evet. Arkadaşlar zom yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah ya Rabbim Allah bismillah bismillah subhanallah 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 subhanallah.
Ok oğlum, ok oğlum, ok oğlum, ok oğlum, ok oğlum.
Abi vallahi geliyor kaç.
Dur oğlum yavrum dur bir dakika.
Kaç abi kaç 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 abi kaç.
Oğlum düşeceğiz dur. Arkadaşlar yemin ederim. Ardıcın tepesine çıkmış ardıcı ağacının oradan kafa sallıyor ya.
Allah bismillah.
Vallahi de kafa sallıyor, billahi de kafa sallıyor ya. Size sorarım der gibi. Arkadaşlar görüntü alın lütfen. Dua edin bol bol. Bizim ekran başındanlarda. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ardıcın tepesindeydi ya. Vallahi tam şu bak kaybolmuş.
Ya Rabbim bismillah.
Görüyor musunuz? Biraz önce şu tam buradaydı. Bismillahirrahmanirrahim.
Uzi abi yaklaşma abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biraz önce tam şuradaydı. Şurada. Tam buradaydı. Tam buradaydı arkadaşlar. Mağaranın.
Uzi abi mağaraya yaklaşma abi.
Arkadaşlar lütfen. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sese bir bakar mısın ya?
Seyirciler. Arkadaşlar hediyeler için çok teşekkürler. Kesenize bereket. Buradaydı biraz önce ya. Çok teşekkürler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aykan. Kesene bereket. Aykan Bey. Aykan. Allah razı olsun Aykan Bey. Arkadaşlar tam şuradaydı. Ve mağaranın ağzı giriş şura. Dirgenli dede. Tam buraya varıyoruz. Çocuk gibi ağlıyor. Oğlum bir ses mi var şurada yine lan? Dibimizden, ayağımızdan, bacağımızdan tutmasın.
Abi etrafa tut ışığı görelim abi.
Tutuyorum, tutuyorum.
Ne var ne yok.
Arkadaşlar biraz önce buradaydı zirvede. Mağaranın girişi bura.
Allah bismillah.
Bura mağaranın girişi. Evet vallahi ışığı gördü mü çıldırıyor.
Allah'ım abi az geriye gel. Abi bak ışığı gördüm.
Dirgenli dede.
Yaklaştın mı aynısını yapıyor abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz önce de buralardaydı arkadaşlar bakın. Biraz önce tam şu noktaya kadar gelmiş. Şuraya kadar.
Dibimize gelmiş ya, dibimize ya.
Dibimize kadar gelmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar. Fatih Emekemi TC Aykan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkürler arkadaşlar hediyeleriniz için. Allah razı olsun. Kesenize bereket. Emek veriyoruz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şuradan geliyor arkadaşlar. Mağaranın girişi burası. Fatih Aykan Bey. Musti Fatih tekrar. Allah Allah. Arkadaşlar seyirciler burada mı seyirciler? Arkadaşlar biraz önce tam şu Ardıcağız'ın bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz önce şu Ardıcağız'ın tepesindeydi ya. Ve şu zirvede taştan inmiyor. Kayalar da zirvede kalıyor. Arkadaşlar Allah razı olsun hediyeler için. Arkadaşlar şu yayını bir sıralama sokalım ya. Coşturalım lütfen ya. Gerekeni yapın arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah. Abi bismillah de abi bir.
Bura. Oğlum okuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah
Tövbe yarabbim Kur'an-ı Kerim'i hatmettim bu gece ya.
Allah.
Boy abdesti falan aldın mı diyorum. Aldım diyorsun. Bir oku ya, üfle ya.
Abi
Resul teşekkürler. Resul Cul Fatih Mek.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah ya Rabbim Allah'ım. Bismillah.
Oğlum okumayın. Evet arkadaşlar ses buradan geliyor, ağlama sesi.
Subhanallah, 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 subhanallah. Bismillah.
Ve kendisi burada zirvede.
Bismillah Allah bismillah.
O ne ya? Bir şey. Oğlum bak üzerimize herhalde şey yapacak.
Abi etrafa ışığı tut abi, yaklaşmasın bize.
Atlayacak, sıçrayacak. Sıçrayacak bakın. Oğlum bir de buradan mı var lan? Arkadaşlar.
Ağaç abi.
Of. Evet duydunuz mu arkadaşlar? Ağlıyor. Donald için teşekkürler kral. Kalpi için çok teşekkürler. Allah razı olsun. Onur Sermik. Evet bağlayın Onur Sermik'i arkadaşlar. Onur Sermik'i bağlayın arkadaşlar. Onur Sermik yazıyorlar. Bağlansın arkadaşlar. Aykan. Aykan.
Abi vallahi abi gitme gel abi sen ya.
Evet ağlıyor arkadaşlar. Vallahi geliyor.
Vallahi.
Aykan kesene bereket. Aykan Bey. Evet ağlama sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar resmen ağlıyor. ızdırap çeker gibi böyle acı çeker gibi. Ama o mağaraya ne olursa olsun o görüntülerden sonra inşallah bu gece gireceğim.
Of Allah bismillah ya Rabbim.
Aykan Bey Allah razı olsun, kesene bereket. Evet arkadaşlar son şansımızı bir daha deneyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne diyorum sana? Ya vallahi gitme abi.
Arkadaşlar yaklaştık mı çıldırıyor.
Gitme abi.
Aykan Bey Allah razı olsun kral.
Of.
Taş at.
Taş atalım abi, dur.
Yok oğlum, yok yok, bırak ya, bırak ya. İyicene şey yapıp da kendimi üstümüze şey yapmayalım ya. Kışkırtmayalım ya. Yavrum oku sen ya, taş maş ona şey mi yapar?
Abi vallahi geriye gel diyorum abi.
Of.
Ya hareket etme abi. Gitme. Gitme abi üstüne.
Velat, Velat teşekkürler.
Gitme. Abi gitme üstüne.
Arkadaşlar evet. Son bir hamle yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi oğlum? Şurada bir yerdeydi bir tane bayın.
Abi zirvede abi, zirvede, zirvede. Zirvede geziyor abi.
Arkadaşlar mağaranın tam girişinde.
Allah!
Oğlum, oğlum bir oku Hüseyin'im yavrum, ben hem Allah ayağımı da burkuttum, incittim.
Allah! Gitme abi, gitme. Allah gitme abi.
Arkadaşlar ayağımı incittim ya. Arkadaşlar şu Kazım Hoca'yı falan bir bulun ya. Veya şu Onur Sermik'teki hocayı bir bağlayın arkadaşlar. Onur Sermik'in var ya, Onur Sermik'e giren hocayı bir bağlayın bize ya. Okusun oradan bir ya. Evet arkadaşlar üç harfler musallat oldu bize. Vay kral, gözlük için teşekkürler. Allah razı olsun. Kesine bereket.
Abi, abi vallahi gel diyorum sana abi.
Arkadaşlar şu Onur Sermik'in oradaki hocayı bir bağlayın da bir okusun. Canlı yayında bize de okusun, bu da mağarayı da okusun ya.
Gel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah ya Rabbim Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim. Bismillah.
Velat.
Subhanallah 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 Allah bismillah. Bismillah ya Rabbim.
Velat. Velat.
Allah bismillah.
O ayıcık için teşekkürler.
Bismillah.
Ayhan Bey.
Allah bismillah bismillah.
Aykan Bey.
Bismillah Allah bismillah.
Arkadaşlar şu Onur Sermik'ten hocayı bir bağlayın lütfen bize ya. Girin bütün buradaki yayındaki seyirciler çıksın da Onur Sermik'e oradaki hocayı bir getirin ya. Aykan Bey, gül için teşekkürler. Arkadaşlar evet ilerliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oku oğlum, oku oğlum. Hoca gelecek, hocayı bize bağlayacaklar. Oku oğlum, oku yavrum. Arkadaşlar bir an buralardaydı, gözüktü.
Bismillah Allah bismillah Allah Allah. Bismillah Allah bismillah bismillah.
Evet, mağaranın girişindeyiz şimdi. Vallahi boğazımızda. Allah! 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 Arkadaşlar bakın. Sesi duydunuz herhalde. Oğlum 2 dakika şuraya bir çök ya. Otur oğlum bir dakika ya.
Boğazım kurudu abi, korkuyorum ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraları gözetleyelim bir ya. Şuralar değil ya.
Allah.
Sağ sol tanı. Arkadaşlar gerçekten of Aykan Bey. Allah razı olsun. Kesine bereket. Arkadaşlar şura var ya. Yemin ederim mağaranın girişine geldik mi? Şuradaydı arkadaşlar. Oram. Tamam oğlum.
Buradaydı abi, yukarıdaydı, zirvedeydi.
Ayağımı da burkuttum, incittim arkadaşlar. Sancı yapmaya başladı gerçekten bak. Şu kayalıklarda şurada şu taşın arasına girdi ayağım, sıkıştı.
Siyucular burada mı? Arkadaşlar siyucular. Kubos. Teşekkürler hediyen için.
Abi ağlıyor abi vallahi.
Arkadaşlar ağlıyor, ağlıyor.
Abi yaklaşma.
Acı çekiyor arkadaşlar. Maalesef biz bir şey yapmadık ama bizi almıyor oraya.
Yaklaşma abi. Abi yaklaşma.
Aykan Bey. Evet, evet.
Abi gözünü seveyim.
Bir arada.
Aşağı inelim abi. Abi az aşağı inelim abi.
İnelim mi? Şuradan mı?
Buradan inelim abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Başka bir...
Az in abi. İn abi in. Bismillah.
Evet. Arkadaşlar. Ne oldu oğlum?
Allah! Abi bir ses geldi.
Ha?
Ses geldi abi bir.
Oğlum.
Allah!
Koş koş koş.
Allah!
Arkadaşlar vallahi yayını kapatıyorum arkadaşlar.
Abi.
Bakın hediyeler için çok teşekkürler. Dibimize kadar geliyor.
Allah!
Arkadaşlar bakın bakın.
Abi.
Koş oğlum koş lan koş koş. Koş oğlum. Terk et lan burayı. Burayı terk et. Düşme düşme.
Abi.
Terk et terk et terk et. Gel oğlum oğlum gel lan gel. Arkadaşlar oğlum bir sakin ol. Arkadaşlar samimi olarak söylüyorum. Dibimize kadar geldi. Bayağı bir uzaklaştık. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye doğru?
Arkada abi çok kaçtık.
Evet bayağı bir kaçtık arkadaşlar. Bu tepede geldi mağaraya. Oğlum bayağı bir geldik mi biz?
Abi dibimize gelmiş abi, zarar verir.
Arkadaşlar vallahi dibimize kadar gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler takipler için. Şu yayını ben gerçekten bak. Allah'a emanet olun. Hediyeler için de teşekkürler kral. Allah Allah koş oğlum hala arkadaşlar hala.
Allah! Abi gözünü seveyim abi.
Gel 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 gel.
Abi gözünü seveyim.
Yemin ederim 3-4 tane bakın tanıya geldik.
Uzi abi. Uzi abi.
Oğlum.
Ta bak abi şu zirvedeydi abi.
Bak bak buradaydı. Buradaydı arkadaşlar bakın. Aykan Bey.
Uzi abi.
Aykan Bey 63 takip ettim seni kral. Allah razı olsun, kesene bereket. Takip ettim seni. Vallahi 3-4 tane boğaz diyoruz biz burada. Aykan Bey seni teşekkür ettim. Takip ettim. Takip de edersen sevinirim. Her gece canlı yayınımız var arkadaşlar böyle bu şekilde.
Uzi abi.
Selman TR42.
Abi dikkatli ol abi.
Selman alt T alt Selman TR42 arkadaşlar. Selman TR42 de takip edin buradan.
Dikkatli ol. Uzi abi dikkatli ol abi.
Başımıza bir şey geldiği zaman zaten hep onunla yayın açıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi vallahi billahi dikkatli ol abi.
Yavrum bak ta mağara oradaydı bak ta işte.
Adam yanımıza gelmiş abi, burada gelir.
Yavrum ne yapacağız o zaman?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar Bismillah Allah Allah Bismillah Bismillah Allah Allah ekber.
Abi oku abi. Abi oku.
Oğlum boy abdest aldın mı?
Aldım abi. Aldım abi.
Biz, arkadaşlar bakın işte tam buradaydık arkadaşlar tam.
Bismillah. Allah bismillah. Abi halen geliyor abi.
Evet bura bak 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 üzerimize geliyor arkadaşlar bakın. Koş oğlum şuradan bir in ya bir in ya.
Abi. Abi in. İn abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi in in.
Arkadaşlar.
Yemin ederim.
Abi o zirvede bak yanımıza gelmiş.
Bakın tam buradaydı arkadaşlar. Dibimize kadar bakın.
Abi bak geliyor abi.
Kovuyor arkadaşlar bizi, gidin diyor.
Abi gidelim abi.
Gidelim oğlum.
Kuzi abi.
Tamam oğlum, gideceğiz oğlum. Sakin ol oğlum.
Hadi abi.
Tamam oğlum, gel.
Abi gidelim abi.
Yavrum. Arkadaşlar görüşürüz.
Abi. Gidelim abi.
Gideceğiz yavrum.
Abi gidelim abi.
Mustafa İbrahim Duman. İbrahim Duman teşekkürler hediyen için kral.
Abi.
Takipteyim zaten İbrahim Duman seni. Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Allah razı olsun, kesenize bereket.